Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeniden Buz Devri maceralarındayız. Biliyorsunuz daha ya da bilmiyorsunuz, bayağıdır 3 ay falan olmuş olabilir. Ya da 2 ay da olmuş olabilir. Bayağıdır yoktum yani, video çekmiyordum. Bir daha video çekeyim dedim. Devam edelim Buz Devri serisine. Fazla oynamadım dediğim gibi. Ana ne oldu lan buna? Heh. Bunu daha açmamış mıyım ben? Bakın bozuluyor bozuluyor, bir şey oluyor. Vuracağım ağzına bir tane. Heh. Açıl. Bug'a girdi herhalde salak oyun. Neyse. Açarız birazdan. Arkadaşlar dediğim gibi fazla böyle çok oynamadığım belli oluyor zaten hayvan sayısına bakarsa. En fazla 15-20 tane falan gelmiştir yine. Baya baya kasacağız artık. Kasmaya çalışacağım ya da. Az kaldı, oyunu bitiriyoruz resmen.
Move on yet? We might be leaving someone behind.
Baya hayvan kasmamız lazım. Çünkü baya eksik var yani. Böyle 122 hayvan falan filan diyor da. Daha neler var neler daha bu. Bunlarla falan bir 200-300 olur herhalde ya. Oo, timsah. Arkadaşlar demin sizle beraber video açmadan beraber, yani videoya daha yeni açtım diyebilirim. Oyun da yeni açtım zaten. Normalde video harici girmiyordum. Hatta şu an eski videolarım denk geldiği için bir tane video çekeyim dedim. Unutmuştum bayağıdır video çekmeyi. Aa, ayı.
Unless I grow wings.
Seni alacağım.
On our way, little guy. Just as soon as we clear a path to you.
Nasıl alınacak şimdi bakalım. Kesin alamayacağım çünkü evet.
Too much in the way. Gotta clear a path first.
Biliyordum. Eksiklerimiz var ve burada
Gotta chop down some trees to make a path.
şu şeyden kasalım bari. Ne lan bunun adı? Adını da bilmiyorum. İşte ondan kasacağız biraz. Korsan bandım öyle bir şey. Oo, daha sıfırda bir de ya.
Peekaboo.
Bunlar bizim var ya.
Wait, fine.
Yemişleri bitirir.
Hey, good thing I ate my berries this morning.
Neyse sıkıntı yok ya. Bir daha kasarız. Daha var mı? 12 saati var. Demek ki cumadan geliyor. 2-3 gün sürüyor böyle.
Prepare to witness.
Yani siz olabildiğince cuma günleri falan böyle etkinlik olur. Cuma günleri hep bir girin bakın, varsa alın bu hayvanları. Ben almıyorum. Ben alsam şu an bayağı olurdu benim öyle ama.
Finders keepers. I can't get over there till I
En nadirlerden bir tanesi olan Dodo bende bulunmakta. Onu da ilk defa izleyen varsa Dodo kuşunu da aldığım videoda var zaten. Şu an en nadir bu benim bildiğim. Bir de flamingo var. Flamingoyu size gösterdim bilmiyorum. Bunu da aldım. Bunu o eskiden çektiğim videodan bir hafta iki hafta sonra aldım. Özel bug demiştim, ondan yapmıştım. Rengiyi aldım. Aziz Patrick var. Bir de T iskelet kurt falan var bende.
Ha, bir de kar baykuşu vaşak var. Bunları da aldım arkadaşlar. Bunlar nadir hayvanlar. Geliyorlar ama ben şurada dodo kuşu mesela hiçbir zaman görmüyorum. Çünkü dodo kuşu yılda bir kere falan geliyor herhalde. Onu da geldiğinde bir daha videosunu çekeceğim. Direkt hepsini almayı, tamamlamaya çalışacağım bir dahakine. Dodo kuşu dediğim gibi arkadaşlar eskiden, eskiler bilir. Eskiden bu oyunu 3-4 sene öncesinden, hatta ilk çıktığı zamanlar düşünün. Ondan bir sene öncesinde falan böyle güncellemelerle bir çark olayı gelmişti. Hatta o duruyor zaten de. O eskiden ondan çıkıyordu bu hayvanlar. Yani biz o hayvanları gidip almıyorduk. Yani gidip direkt buradaki çarktan çevirdiğimizde bu hayvanlar nadir olarak gözüküyordu. Ben oradan porsuk ve benzeri şeyler almıştım. Yani bu çark kazık da alem. O zaman da kazıktı ama yani bir şekilde almayı başarmıştım o kadar çevirerek. Çok da seviniyordum o zaman çünkü gerçekten başka türlü alınmıyordu. Bu kaplumbağa olayı gelmeden önce. Kaplumbağa geldi, iyi oldu mu? Yani çok sevdim diyemem. Çark daha böyle heyecanlı oluyordu, zor oluyordu falan filan da. Çark da çok zordu yani. Çok kazık olduğu için yapamıyordunuz yani, anladın mı? Basıyorsun gelmiyor. Basıyorsun gelmiyor. En fazla bundan 30-40 tane çevirsen anca bir kere, yani o da şans yani. Bakın mesela gelmedi. Bunun gibi düşünün. Şurada altın meşe palamudu değil de hayvan olduğunu düşün yani. Öyle bir zorluğu vardı. Ara sıra da çıkartınca da çok seviniyordunuz tabi. Oyun eskilerde tabii çok seviliyordu. Şu an tabii oyun artık bitiyor diyebiliriz yani. Nesli tükenmekte olan hayvanlar gibi bu da yavaştan değil, yavaştan değil artık yani bu direkt bitiyor. Aa, yanlış bir şey yaptık. Güzel olmadı. Keşke burayı açmasaydım ya.
Too much in the way. Gotta clear a path first.
Bütün yemiş buraya gitti. Allah belasını versin bu adamın. Yavşak ada bütün her şeyimi aldı. Bütün yemişlerimi aldı. Kaldık böyle o zaman. Şimdi <laughs> biraz buradan kasalım. Ya bu nasıl bir şanstır ya. Ben video anlatırken kapıldı gitti işte öyle. 96K. Az da değil yani şimdi. Şu çarklardan da en fazla 20-30 bir şey kassak yeter.
Mammoths were meant to swim, we'd have gills.
Bakayım dükkanda neler var. Evet, Flamingo'yu ben de 175'e almıştım indirimle.
Flamingo geliyor arkadaşlar. O çok nadir mi bilmiyorum da Flamingo'yu alırsınız. Onda bir sıkıntı yok. Ama Flamingo'yu da almak ister misiniz diye düşünüyorum.
How adventurous.
Değer mi?
Land ahoy!
Yani siz kasabiliyorsunuz bir şekilde benim gibi alın. Ama böyle az çok böyle biriktirdim bir şeyler oldu falan filan, yani böyle çok zor biriktirdim diyorsanız, yani bütün emekleriniz, yani nasıl diyeyim, baştan beri hiç harcamadan yaptıysanız 175 palamut verilmez. Yani 200 palamudunuz da olsa 500 de olsa vermeyin. Daha böyle şunlara verin.
Let's go save our friends.
Göstereyim. Buradaki bakım evlerine verin. Mesela ben buna 50 palamut vermiştim burayı. Bilirsiniz bunu. Kreş ya da Edi olması lazım. Nereden bakabilirim? İşte orası gözükmüyor ki. Bakın bende dönmüyor. Ben de işte orası dönmüyor ya. Benim telefon büyük mü diye ben anlamadım da. Dönmüyor yani orası bende. Ha, burada var mı şeymiş lan? Lan biz de şeye kapıldık ya. Adaya sövdük. Burada varmış zaten. Mesela bakın bunlara verin bakım evlerini. Gördünüz mü? Ben 4 tane hayvan alabiliyorum. Ben bütün palamutlarımı buraya yatırdım. Mesela sizde 50 palamut 60 palamut birikti. Buraya basın. Burayı 2 level yapınca size görev hediyesi olarak harcadığınız palamudu geri veriyor resmen. Yani 60 palamut daha hediye olarak veriyor bakım evini geliştirdiğin için. Ama tropik olan. Ben öyle hatırlıyorum. Değilse bile bunda da deneyin. Yani 60 tane size palamut geri veriyor. Yani düşün 60 tane palamut verdiniz, geri 60 tane aldınız. Yani ne kaybınız var ne kazancınız. Ya kazancınız var, kaybınız yok işte. 2 tane hayvan koyabileceksiniz. Sonra 60, 70'e de bir 5-10 palamut bir yerden bulun işte. 70'e de bir level daha atlatın, 3 olsun. 4 levele işte bir 100 istiyordur. 100'ü de artık bir yerden bulun yani. Ben bakla falan filan kendi ellerimle 3'e kadar çıkardım. 4'ü de işte o bakla yaptık. Öyle 4 tane alabiliyorum. Çok iyi. Çok hızlı gelişebiliyorsunuz yani. Bunlara dikkatli olun. Benim zamanımda ben, hatta benim zamanımda değil demeyeyim de, ben bug'ı falan bilmedim de, hatta palamutları boşa şu reisi harcadığım için burayı basamamıştım. Burada biraz uzun süre kar bölümünde kaldım. Ama tabii ki de burada hızlı hızlı patır patır alıyoruz hayvanları. Bu da güzel bir bilgi olsun size. Bu ne kardeşim, bir tane şeye 17.000 alıyorsun. Hayırdır sana ya.
Oh yeah, this is seaworthy.
Neyse, küfür yok, küfür yok.
Topia! Watch
Yarasa var burada. Şimdi bu yarasa alınır mı?
I can't get over there. I can't get over there till I
Ben yarasa alma şeyinde değilim ama yarasa da güzel duruyor şimdi. Bir denenir.
All right, here comes an extinction.
Belki yarasa gelir şansımıza. Yarasa da aslında evini mevini yaparız yani. Aa, geldi lan.
Come out, come out.
Kral ya.
You are. We need to upgrade the nursery before we need to upgrade the nursery.
Lan.
We need to upgrade the nursery before we can save that.
Nasıl?
We need to upgrade the nursery before we can save that.
Nasıl doldu? Nasıl?
Adventure.
Kim doldurdu o bakım evi?
Come.
Ya burada mı yaşıyor o hayvan? Şaka yapıyorsun ya.
We gotta find Graybeard here a home. We gotta find Graybeard here a home.
İşte bakın. Bu kötü oldu bak. Bu baya kötü oldu yani. Bu nedir ya? Düşmana yapılması kardeşim bu. Şimdi gidip bunu mu diyorsun? Bu hayvan sıcak yerde mi yaşar? Koy bu hayvanın buzlu yere.
Find Graybeard here a home.
Burada bak şuraya ev yapayım ben ona. 3+1 güzel bir ev yapayım ya. İlla burada yaşayacak ha. Vay anasını. Gitti arkadaşlar, <laughs> o yarasayı alamayız. Ya onu almamız artık baya zor yani. Şimdi nereden kasıyoruz yani? Kabuğu nereden bulacağız şimdi? Ya bir de arkadaşlar şurada arkadaş ekleme şeyleri gelmiş. Bunlar herhalde sizsinizdir diye tahmin ediyorum. Yani beni izlemiş ve arkadaş kodum. Dur şöyle hediyelerinizi vereyim. Burada illaki biriniz vardır. Yoksa da arkadaş ekleyebilirsiniz. Beklerim yani, sıkıntı yok. Nerede? Arkadaş kodu. Arkadaş kodum bu arkadaşlar. Bunu böyle buraya yazıyorsunuz. Ekle kısmına. Ekleye basıyorsunuz. Benden böyle onay gelince, dur yanlış oldu kardeşim. Bana onay gelince mesela Dilara Güney diye birisi. AKK Mehmet 3 mesela. Bunlar bana arkadaşlık hissi atmış değil mi? Bunları zaten ekleye bastığınızda bunlar buraya gelecek. Ama şu an gelmez çünkü bu... Ha, geldi geldi. Sadece Dilara geldi. Diğeri yok. Böyle arkadaşlar bug'lı olduğu için siz arkadaş ekledikten sonra bir çıkın girin, anladınız mı yani? Bunu yaparsınız arkadaşların oynayın. Çünkü gelmiyor bakın. Çık. Bir tek Dilara geldi, diğeri gelmedi. Başka da ne söyleyebilirim bakayım. Ya şu an kasmaya gideceğim diyeceğim de bundan ne kasayım şimdi? Hayvanların hepsi tropikal alanda yaşıyor kesin. Hiçbirine ev yapamayacağım. Hiçbirini de alamayacağım demek oluyor. Ya boşuna uğraş ya.
Not a chance.
We gotta clear a path.
Neyse buradan o zaman biz yumurtayı falan kasalım.
Here I come. It's big.
Şunlara bir sesini, tamam sesi fazla yokmuş. Ondan bir sorun olmaz herhalde. Oo, daha çok yumurta kasacağız ya.
On it.
Aga be, seni de alamadık. Sen de reis kaldın burada. Bunu da almak istiyordum ya. Ne yalan söyleyeyim. İlk de bir kötü baktım da hayvan güzelmiş. Bir renklilik katardı, anladınız mı? Yarasam var derdim. Ama yapacak bir şey yok yani, alamıyoruz. Orada 4 tane de bakım evi yeri bana yetmiyor yani. Keşke bir 5-6 olsaydı. Şimdi o zaman o bug'ı da bir zaman göstereceğim. Siz de yapın. İnşallah sizde de olur. İstediğiniz kadar palamut kasın. Tabii olabildiğince çaktırmadan yapın ki gitmesin. Yani giderse o bak hepimiz biteriz bakın. O kadar iyi. Kasarsınız 200-300. Oh mis, gidin. Ne almak istiyorsanız alın. Ama kesinlikle çaktırmadan her yerde böyle şey yapmayın. Oyun yapımcıları çakmasın olayı.
Over there till I clear.
Biz oradan hızlı hızlı kasalım. Biz yapabildiğimiz kadar yapalım, sonra gerisinde ne yapıyorlarsa yapsınlar. Türkler faydalansın, diğerleri ne yapıyorsa yapsın, diğerleri
Make a path.
umurumuzda değil.
Say hello to 11.
Bayağıdır da video çekmiyordum ha. Bayağı oldu herhalde. 2 ay olmuş olabilir. Bakmadım da ona. Bir de baktım dodo kuşunu evcilleştirdim diye videoma. Böyle bir şey yok. 900 izlenme. Gerçekten. Yani dodo kuşu isteyen bayağı kişi varmış. Eskiden oynayan. Bir de baktığımda da zaten dodo kuşunu kimse almamış. Ya öyle bir şey de var. Ben dodo kuşunu kimsenin alırken görmedim yani. Nasıl diyeyim? Kimse dodo kuşunu yani alırken videosu yok. Görmedim yani. Ben de baktım videolara. Nereden alınıyor falan filan diye. Göremedim. Şansıma o gün, o zamanlar girdiğim için dodo kuşunun şeyi geldi ve ben de aldım. Bayağı nadir herhalde. Sadece bunu biliyorum çünkü gelmiyor. Geldiğini ben görmüyorum yani. Ara sıra şurada belki 200'e 300 palamuda falan alabiliyorsunuz. O da ne zaman geliyor yani. Bir de burada hindi oluyor yılbaşı zaman. Onu alın. O da yılbaşında geliyor sadece herhalde. Onu kesinlikle alın. Gerçekten alın. Yani hindi ile dodo kuşu bence en nadir hayvandır benim için.
En nadir hayvanlar bunlar bence. Çünkü bunlar ben görmedim fazla. Diğer hayvanlar da iyidir de. Yani bunun bence daha nadir ya. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun da sonuna gelmiş olalım. Bunu da video çektikten sonra hemen atacağım. İzlersiniz. Hiç gecikmeden atayım da bari unutmayayım. Videoyu 20 Şubat pazarda attıysam saat kaç? 14.36, yani 15.30 gibi falan böyle gelir video, izlersiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yani kanala abone olmak isterseniz siz bilirsiniz. Yani ben kimseyi zorlamıyorum. Ama beğeni buna belki bir dokundurun yani. Ona şey yaparsınız ya siz. Like atarsınız, o kadar izlediysiniz buraya kadar. Yani onu like atın. Abone olmak şey olmasın. Abone olmazsanız olmayın ama bir like emek için bir like atılır yani. Atmazsanız siz bilirsiniz. Kimseyi zorlayamam tabii ki de ama like atarsınız diye düşünüyorum. Abonem de zaten 30 falan. Çok da aboneyi umursamıyorum <laughs> çünkü abone olmuyorlar yani. O yüzden aboneyi çok takmıyorum ama beğeni olursa sevinirim. O zaman hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.